Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Redmi, Xiaomi Redmi Watch üç Active'nin uzun kullanım testini yapacağım. E, bu saati çok uzun zamandır kullanıyorum. Gördüğünüz gibi böyle, hatta hemen bir kadran değiştirelim. Kadran bu olsun. E, ilk başta e, ekran boyutunu söyleyeyim. bir nokta seksen üç inç ekranı var. Ekran çözünürlüğü iki yüz kırka iki yüz seksen piksel. Ee, ekran L C D. dört yüz elli nit ekran parlaklık veriyor. Kavisli ekran iki buçuk D. Ee, cihaz boyu kordonsuz kırk altı nokta doksan dört milimetre. Cihaz eni ise kordonsuz otuz sekiz nokta seksen sekiz milimetre. Cihaz kalınlığı kordonsuz ee, <clears throat> on nokta doksan dört milimetre. Boy iki yüz milimetre. Gövde ağırlık kırk bir gram, kırk bir nokta altmış yedi gram. Ee, gövde rengi siyah gri satışları var. Kordon aynı şekilde siyah beyaz. Kordon malzemesi silikon. Değiştirebilir kadron, kadron, kordon var. Saatimizin içini gösterelim. Gördüğünüz gibi buradan çektiğiniz zaman bir dakika. Şöyle yaptığımızda bildirimleri görebiliyoruz. Şöyle yaptığımız zaman işte bunları görebiliyoruz. Bu fener. Şöyle göstereyim. Bu su temizleme şeyi. Gördüğünüz gibi. Şuradan çıkalım. Ee, burada gördüğünüz gibi bunlar var. Burası ana menü gördüğünüz gibi. İşte spor şeyleri var. Gördüğünüz gibi. Bu arada e, ekranım neredeyse hiç çizilmemiş, çizilmemiş gibi gözüküyor. Tabi ufak tefek çizikler olabilir ekran üzerinde. Olabilir, onu söyleyeyim. Yani e, dikkatli kullanmak gerekiyor saati. Tekrardan şöyle alalım. Saat böyle arkadaşlar. E, çok memnunum. Şarjı bayağı iyi gidiyor. Yani güzel. Hemen size Ee, Bluetooth servisi var. Bluetooth versiyonu beş nokta üç. Suya dayanıklılık özelliklerinden beş A T M yazıyor ama bilmiyorum tabii ki de. Ee, hangi özellikle olduğunu söyleyeyim. Hangi özellikle olduğunu söyleyeyim. Ee, akıllı bildirim, alarm, sağlık ve yaşamda nabız, kalp artışı monitörü, uyku monitörü, kandaki oksijen seviyesi, spor aktiviteyi gösterdim. Ee, antrenman sayısı yüz adet, adım sayar var, ivme ölçer var. E, bataryası da iki yüz seksen dokuz miliamper. E, bu da şarj aletini göstereyim. Şarj aleti bu şekilde. Şöyle arkasından şu, şöyle gördüğünüz gibi tam olmadı ama şöyle yaptığınız zaman bakın oturdu. Bu şekilde çıkartabiliriz. Çerçeve de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani ufak tefek çizikler olmuş olabilir. Tekrardan söylüyorum. Çünkü uzun zamandır kullandığım için şöyle göstereyim. Saatimiz bu şekilde arkadaşlar. Kordonu iyi, idare eder. Yani fiyatına göre. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi seyirler. Görüşmek üzere. Bay bay.